Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Kulaklık yanmış, kulaklık olmuş. Prison Simulator Prologue ikinci bölüm ile karşınızdayım. Kameram birazcık bilerek yukarı koymuştum. Bir yükle diyelim. Aha, şu isyanı da görmek istiyorum. Sonrasında sizin dönüşlerinize göre karar vereceğim. Görev için rapor veriniz. Tüm cezaevi o okul çocukları tarafından yok ediliyor. Her yerde kavga ve yangınlar var. Tecrübesiz olduğunu biliyorum ama bu durumla ilgilenmelisin. Ne yapmam gerekiyor? İlk olarak yardım çağır. Daha fazla adama ihtiyacımız var. Onlar olmadan bu isyanın kontrolünü alamayız. Bunların haberi yok mu ya? Daha sonra etrafa bakın ve avluya git. Bomba mı patlıyor abi? Bu aptalları kavga etmeden teslim olmaya zorlamayı dene. Bunu çıplak ellerle mi yapmamı bekliyorsun? Tam da onu açıklamak istedim. Odadaki dolabın içinde silah. B bloğu gardiyan odasında, otomatların yanında ve paket odasının içinde birkaç dolap daha var. Sonra çalınan veya gardiyanlar tarafından kaybedilen anahtarları bulacak, ardından tutukluların kontrolünde olan diğer odaları geri alacaksın. Bütün bu hepsini yalnız yapmamı bekliyorsun. Yeterli personel yok. Çocuklarımız yardım edecek. En azından hala hayatta olanlara. Yenilmez değilsin. O koridorlarda ölüm var. Bilincini bir veya iki kez kaybedersen muhtemelen kötü bir şey olmaz ama kendini öldürtmemeye çalış. Anahtar bulursan yangınları söndürmeyi veya kapıların kilidini açmayı unutma, başarılar. Hadi bakalım. Öncelikle bir silah alalım şuradan. Bunu alalım. Lan, oğlum siz hayırdır lan? Beni yumrukluyorsunuz. Silah kaçta onu bulamadım. 4. Ya tamam he ya ne çok 5. Biber gazı 6. Tabanca 7. 5 6 7. Ha şöyle Q'ya basınca daha iyi.
Sön artık. Biri mi vuruyor? Ne oluyor lan? Yardımı nereden çağıracağımı söylüyor mu? Şuraya git diyor. Bazı kapılar hasar görebilir, kendi kendine kilitlenebilir. Bazen onları yapanlar tutuklular oluyorlar. Böyle bir kapıyı açabilmek için ilk olarak default, tamam, ne sol tuşa basarak, basılı tutarak kilidi temizle. Çok uzun basma. Tamam. Tamam. Ha. İsyan çıktı. Ne kadar zarar verdiler? Durum nedir? Ulan biri mi var? Her tarafta yangın, kaos var. Tamam. Kurtarma ekibi gönderiyorum dedi. Burada alacak bir şey var mı? Kapıları aç dedi ya adam. Açmaya çalışayım. Kalk lan. Başka bir şey var mı burada? Anahtar falan. Bir şeyler bulamıyor muyuz?
Aslında hasar yemeden hepsini silahla vuracağım ama. Neymiş bu ya? Hiç kimse de yok ha. Oğlum. Lan. Tatbikat mermisi mi bu nedir? Yiyecek bir şey var mı ya? Sağlık çok gitti. Avluyu ele geçirecekmişim. Tamam. O dayanıklılığı yeniliyor da. Sağlık yeniliyor. Şundan al ya. Şimdi şuradan bir ye.
Neyse, durum biraz daha iyi. Şimdi şuralara bir bakayım. Ben buraları temizlemiştim. Şimdi şurada açmadığım yer var. Bir orayı açayım. Buradan başladım zaten ben. Temizledim hepsini de. Ama onlar gelmiş oradan. Buraya gideceğim de. Burada kimse yok. Siz ne yapıyorsunuz da orada? Bunlar nereden çıkıyorlar böyle abi? Dur bakayım bunların bir... Buraya bir operasyon çekelim bakalım. Hayırdır oğlum size? Bura açılmıyor. Hücrede kimse yok. Lan. Kimse yok herhalde.
Cezaevinin de içinden geçtiler yalnız ha. Siz niye tekrar tekrar spawn oluyorsunuz lan? Burada yok kimse. Acaba dedim hani içeride tam temizlemediğimiz şey mi var da? Böyle bir şey de yok. Ne yapıyorsun lan? Söndüremiyoruz mu bunu ya? Ha.
Buraya girmemiş miyiz? Buraya ilk defa giriyorum bak. Burada da iş yapabiliyorum. Peki abi. Buraya bir bakmak istiyorum. Kullanabiliyor muyum bunları? Hadi bakalım, devam o zaman. Ben buradakileri zaten vurmamış mıydım ya? Tamam, spawn oluyor da. Ha, kimse yok, iyi. Orada diyor. Tamam, bu zaten buradaymış. Atölyeyi ele geçir diyor. Az önce geçirdik ya. Niye müsaade ediyorsun lan geçmelerine? Ne olacak şimdi? Neredeydin lan?
Tadistidetapa.
Neredeydin oğlum?
Pistomitma situ.
Bir iş çıkardın. Saldırı ekibindeki çocuklar yolda.
Deste la pata.
Kendine bir araç çağırmak ve günü bitirmek ister misin yoksa cezaevini biraz daha aramak mı istiyorsun?
Hadi bitir ya. Neydi be? Tutuklu saygısı gitti. İsyan riski hala var. Bak %94 3 azalmış. 97'den 94'e mi düştü yani? 54 tutuklu vurduk.
Labido makati.
4 yangın söndürdük. 2 nesne yedik diyor. Kötü değil diyor bir de. Lan sen orada ne yapıyordun? Neredeydin sen? Sen bir onu hesabını ver önce. Evet, bugün başka bir olay var. Baksana bu antin kuntin burada duruyor. Bir silahımız var mı? Yok.
Kudutintana sakamtoma batona tunsum.
Selam çaylak, nasılsın? Ulan ben buranın patronuyum.
Movimentos tesa navo.
Bittiğine sevindim.
Etetade seve tuka vaduho.
Nasılsın?
Akamtoma batona tunsum.
Fena değil. O halde sen büyük çocuksun.
Movimentos tesa navo.
Ayaklanmayı tek başına bastırmak pek yaygın değil. Tebrikler. Bana çaylak diyorum bir de.
Kudutintana mate satana ba.
Cezaevindeki çocuklar bunu unutmayacaklar. İki gruptan bahsediyorum.
Akamtoma batona tunsum.
Ha evet, neredeyse müdürü unutuyordum. Seni görmek ister. Ne istiyor?
Etetade seve tuka vaduho.
Bilmem. Sorumluluklarını zaten biliyor olman gerekli.
Movimentos tesa etetade seve tuka vaduho.
Belki sana onları hatırlatmak istiyordur. Kim bilir. Niye eşlik ediyorsun la? Ben bilmiyor muyum yol? Ama ne boş.
Fradis tiretapa.
Bu ne lan? Oğlum joplarım seni.
Kudutintana mate satana ba.
İnfaz koruma memuruyuz. Gardiyan bilmiyorum neden rahatsız etti. Hani çok mu kulağa sert geldi? Ama bence biraz da sert olması gerekmez mi o pozisyonun? Kenneth Duncan.
Onde virenachen.
Yeni herif. Seni görmek ne, ne güzel. Dürüst olmak gerekirse son olaylardan sonra senden görebileceğim tek şeyin yazdırılmış bir istifa belgesi olduğunu düşünüyordum.
Kamin horen.
Ama pes etmedin. Bu kesinlikle büyük bir avantaj.
Akin mathen hira.
Bu grubun bizim için hazırladığı kavgadan sonra çoğu kişi bu işi hemen bırakırdı. Bizimle çalışacak karaktere sahip olduğunu bilmek güzel. Yani zamma bel bağlayabilir miyim? Şaka yapıyoruz. Tam pekala. Espri anlayışı önemlidir. Hala burada olmak seni iyi hissettiriyor. Şurada bir şapka eksik.
Oken miar.
Ama finanstan bahsettiğimiz gibi son isyandan sonra yeterince acı çektik.
Kuen lika.
Bu bok kafalar birçok odayı mahvetti. Özellikle de izleme odası. Kapıları yıktılar ve her şeyi mahvettiler. Bugün birkaç kameramızın hala çalıştığını duymama rağmen orada bir gezintiye çıkıp kendi gözlerinle görsen iyi olur.
Arduruken. Akin mathen hira.
Öncelikle cezaevinde birden çok şeyi mahvetmiş olsalar da muhtemelen onları henüz görmedim bile.
Oken miar.
Kamera ve silah atölyesi, aletler, TV odası, spor salonunun büyük bir bölümü, temizlik gereçleri.
Kuen lika.
Umarım sigorta bunu karşılar ama ne yazık ki kameralarımızın çoğu olmadan şimdilik neredeyse körüz.
Diğer kısımlar ne oldu?
Oh, kamoni trindin.
O daha iyi oldu. Bazı odalar hala kullanım dışı ancak her şey yakında normale döner.
Amin hila tu man.
Bekle, saat kaç? Her zamanki gibi yine çok konuştum. Dinle, bugün yapman gereken birkaç şey var. İlk olarak izleme odasına git ve kontrol et.
Ardudogen.
Daha sonra bana gel ve sana yapılacak bazı şeyler bulacağız.
Akin mas tira.
Son bir şey, dikkatli ol. Arkanı kolla. Olayı gardiyanlara danıştım ve başka kötü olayların olmayacağından gerçekten emin değiliz.
Ogen miar. Guem kamin horen.
Yakında. Tamam, gidebilirsin. Yapacak çok işim var. Ya olsun ya. Yakında başka kötü olay da olsun. Hayırdır? Hayırdır la. La kaptığım gibi. Ne oldu lan? Ne oluyor? Elektrikler kesildi. Elektrik yok. Bunun kaç tane berbat şey anlamına gelebileceğini söylememe gerek yok. İsyanla alakalı olabilir. Bu sinsi canavarlar kontrol odasına bir şey yerleştirmiş olmalı. Kontrol et. Bol şans. Dikkat et. Tamam.
Desde la pata.
Evet. <laughs> Prolog bitti arkadaşlar. 13 saat gösteriyordu prologun How Long to Beat şeyi. Bu kısma kadar olan ne kadar sürmüş? 22 dakika. Tamam.
Isto mitoma situ.
Tamamını oynamış olduk böylelikle. Bunu da o zaman videoya eklerim. İkinci bir bölüm gibi değil de videoya eklerim. Çünkü video 2 saat mi ne olmuştu? Tam 2 saat falan oluyor yani böyle. Böyle yaparız o zaman. Siz de yorumlarda bu simülasyona devam edip etmememi söylerseniz tam sürümü şey yapabiliriz. Almak için listeye ekleyebiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonunu kullanmayı ve hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
Fradistire tapa.
Hoşça kalın. Esen kalın.
De.